Herkese merhaba. Şu anda Ushuaia'dayım. Dünyanın sonundayım. Ve burada dünyanın sonundaki post ofisi ve dünyanın sonundaki tren istasyonu var. Oraya doğru gidiyorum. Ushuaia'ya yürüyerek üç saatlik mesafede. Orada bir tane doğal park var. National Park var. National Park'ta turlayabiliyorsunuz. Hava soğuk. üç derece. Karşıki dağlar hep kar zaten şöyle. Şuralar normalde kar ama ekran parlıyor. O yüzden gözükmüyor. Dün hava bir an çok güzel oluyor, bir anda kötü oluyor. Değişiyor burada hava durumu. Sabah güllük güneşlikken akşam soğuk oluyor veya tam tersi. Şu anda yani donuyorum ama bir günün boşa geçtiğini istemiyorum. Çünkü buradan sonra El Calafate diye bir yer var. Çok büyük, dünyanın en büyük buzullarından biri ve hareket ediyor. İnşallah hareket ettiğini de görürüm. O yüzden çok fazla zaman geçirmek istemiyorum. O yüzden hareket etmem lazım. Hava bayağı soğuk. Yürümekten vazgeçtim. Otostop çekeceğim. Ya da otobüs gelirse binerim ama büyük ihtimalle otostoptan biri gelir. Çünkü otobüs bu saatte olacağını düşünmüyorum. Genelde biraz daha erken oluyor. Ama buz gibi. Vallahi buz gibi. Bin bir gece. Onur.
<laughs>
<laughs> Turkish movies. Ali Yafa.
Ali de fa. Terminó. Ayer.
We are from Argentina. Argentina.
Sí.
Ushuaia.
Eh, vas al tren. Eh, eh, uh, uh.
Bu bu yeah. Train.
Yo te llevo.
Yeah. Oh, gracias.
Ah, por favor.
Şimdi şeye geldim. Dünyanın sonundaki tren istasyonuna geldim. Şöyle arkamda. Ve Ushuaia hakkında bilgi vereyim. Ushuaia bin dokuz yüz iki yılında ilk mahkumları getiriyorlar. bin dokuz yüz iki yılında buraya getiriyorlar ve hapishane yaptırıyorlar. bin dokuz yüz dokuz yılında hapishane bitiyor ve daha sonra bin dokuz yüz dokuz yılında da arkamda gördüğünüz tren istasyonunu yapıyorlar. bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar devam ediyor bu tren istasyonu. Mahkumlar kendi kendine tren istasyonlarını yapıyorlar. Kendi binalarını yapıyorlar. Burada genelde politik ve şiddet içeren suçluları koyuyorlarmış. Seri katiller ve başka şeylere değil. Burası aslında Avustralya gibi. Ushuaia'da buraya hapishane mahkumları getirilmiş. Buraya sürgün etmişler. Kendi istasyonlarını yapmışlar. Burası dünyanın sonundaki yerleşim olan son şehir Ushuaia. Normalde Antarktika'da da hayat var ama Antarktika'daki hepsi hep askeri üsler. Burada kendi, yani ne üs ne bir şey, son yerleşim yeri olarak geçiyor. Ve burası ateşin toprakları olarak biliniyor ve dünyanın kuzeyine bakan, dünyanın sonuna bakan koy olarak anlamı var. Kendi ana dillerinde. Ve burada Kızılderililerin kökenleri falan araştırılıyor. Burası Ant Dağları'nın başlangıcı. Dünyanın en uzun sıra dağlarının başlangıcı ve Antarktika'ya gidebileceğiniz tek yer bildiğim kadarıyla. Buraya geliyorsunuz, buradan Antarktika'ya gidiyorsunuz. Antarktika biletini de sordum. on bir günlük tur, altı bin Amerikan doları.
Ama yirmi bir günlük turlarda on bin dolardan fazla demiş. yirmi bir günlük tur uzaktan götürüyor. Balina, deniz aslanı, penguen, görebileceğiniz her şeyi görüyorsunuz ve dört veya beş günde Antarktika'da konaklıyorsunuz. Ama karada değil, çok yakın bir yerde teknede, botta konaklıyorsunuz ve her şey içine dahilmiş. Öyle trende hareket edecek şimdi. Böyle de böyle. on bir bin peso, dokuz bin dokuz yüz peso ve dört bin dokuz yüz peso. bir dolar ortalama iki yüz on peso olarak geçiyor. İllegal kur. Resmi kura göre yüz peso bir dolar. Bu tren orijinal trenmiş. İlk kullanılan. Arkadaki dağ manzarası da çok güzel. Ama burada daha sonradan o anları yaşatmak için yapılan, restore edilen tren istasyonu. Burada da diyor ki dünyanın sonundaki tren diyor. Bu fotoğraflarda trenin yapıldığı zamanlardan ve ülkelerin vatandaşları. Arjantin Antarktika'nın bir kısmının kendi toprağı olduğunu da düşünüyor. Arkadaşlar bu da dünyanın sonundaki posta istasyonu. Burası Arjantin, burası Şili. Karşı gördüğünüz yerler komple Şili tarafı. Şu anda Covid'den dolayı karşı tarafa legal olarak geçmek yasak. Geçmek istiyorsanız beş bin altı bin kilometre Şili'nin merkezine gideceksiniz. Santiago uçacaksınız. Oradan sonra buraya geleceksiniz. Böyle bir değişiklik var. Ve burası da dünyanın sonundaki posta istasyonu. Buradan istediğinizde posta yollayabiliyorsunuz. Şimdi posta yollayacağım. Buranın yapılma amacı da bin dokuz yüzlerde burası hapishane olduktan sonra Arjantin donanması buraya asgari üs yapıyor. Asgari üs yaptıktan sonra postaneye ihtiyaçlı oluyor. O zamanlar telefon yok tabii. Böyle askerler ailelerine buralardan kartpostal, mektup bir şeyler yolluyorlarmış. O mantıkla yapılmış. Daha sonra hapishane kapandıktan sonra buradaki asgari üs de kapanmış. Postane altı duruma düşmüş ama postane işleten adam buraya yerleşmiş ve bu postaneyi şu anda onun torunu büyük ihtimalle işletiyor. Oğlu çünkü bayağı bir uğraşmış bu için ve buraya yerleşmiş. Buradan da dünyanın her tarafına kartpostal yollayabilirsiniz. Fiyatları bilmiyorum.
İçeri girince fiyatları da öğreneceğim. Ve burada buraya geldiğinde dahi pasaportunuza damga bastırabiliyorsunuz. Çok güzel, çok minnoş bir pasaport damgası var. Onu da yaptıracağım. Onun da fiyatı da iki, iki buçuk dolar falan. Bu da dünyanın her tarafından stickerlar var. Ve burası hala aktif bir yer. Hello. Buradan istediğiniz kişiye kartpostal yollayabilirsiniz. Hayatımda üç tane dönüm noktası var. üç tarafa da bu kartpostalları yollayacağım. Pasaportunda damga yaptırabiliyorsunuz. Onu da yaptıracağım. Herkes posta yolluyor.
¿Cómo se dice? How do you say pingüino en turco?
Penguin.
Penguin. The same.
Yeah. Same. Penguin. It's penguin and penguin.
Penguin. Penguin.
Yeah.
Gracias. ¿Tu cuesta? iki bin üç yüz yirmi peso.
Es en pesos.
Ya. Her şeyi hallettim. Kartpostalları posta kutusuna. Büyük ihtimalle burada inşallah. Böyle atıyorum. Kime ne yolladığımı söylemeyeceğim. İnşallah ellerine geçer. Çünkü uzun süre sürebilir. Ben bu videoyu yüklediğimde ellerine geçmemiş olabilir. Ve size şu anda süreci anlatayım. Buradan kartpostallardan birini seçiyorsun. Arkasına isim, soyisim, adres yazıyorsun. Ne alacaksan. yüz peso, iki yüz peso, dört yüz peso. Bu da. İstersen zarflar da var. Şöyle buzdolabı magneti olarak da yollayabiliyorsun. Şöyle zarflara koyup da yollayabiliyorsun. Onlar da yedi yüz elli peso. Adam hepsine damgayı basıyor, yapıştırıyor. Ona göre sana bir fiyat çıkartıyor. Ben dört tane yolladım. üç tanesini Türkiye'ye, bir tanesini Amerika'ya yolladım. Hepsine ortalama on bir dolar falan verdim. Gerçekten bedava. Buradan Türkiye'ye, Amerika'ya kartpostal yolluyorsun, bedava. Kalabalıklaştı. Çünkü tur otobüsü geldi. Ben hostelden çıkmadan önce şöyle bir sandviç hazırlamıştım. İçinde kaşar falan var. Şimdi onu yiyeceğim. Hemen yanımda da dünyanın sonundaki posta istasyonu ve karşımda Beagle kanalı ve Şili manzarasıyla iki okyanusun, Pasifik ve Atlantik Okyanusu'nun birleştiği noktada bu sandviçimi yiyeceğim. Daha sonra trekking'e devam edeceğim. Posta istasyonunu arkamda bırakıyorum. Ben trekking'e başlayacağım yeniden. Şöyle bir parkur. Buradayız. sekiz kilometre falan diyor. sekizden sonra on altı kilometre. Diyor ki burada ortalama dört saat falan diyor. sekiz kilometre dört saat. dört saatte giderim. Burada otobüs geçebiliyormuş bazen veya otostop çekerim. Çekemezsem de dört saatte geri yürürüm. sekiz saat. Şu anda öğlen saat bir falan, akşam saat dokuzda büyük ihtimalle Ushuaia'da olurum. Ya manzara gerçekten mükemmel. Yani şöyle mükemmel bir doğa manzarası, yemyeşil. Yürümeye başladı, bir yirmi yirmi beş dakika oldu. Kaybolma ihtimali yok. Şu sarı çubuklar sizin yolunuzu belirliyor zaten. Biraz bazen zorluyor. Ama genel olarak güzel. Yerler ıslak olmasa daha güzel. Bir de yalnız olmasam daha güzel olurdu. Yabani at ve yavrusu.
Neye bakıyorsun sen? Bildiğim kadarıyla burada yabani bir hayvan yok. Bana öyle söylediler. Parkta da öyle hiç yabani hayvan var gibi bir şey görmedim. Kutup ayısı olmadığını biliyorum. Çünkü kutup ayısı Kuzey Kutbu'nda. Güney Kutbu'nda sadece penguenler var. Penguenlerle kutup ayıları hiçbir zaman denk gelemezler. Çünkü Güney Kutbu penguenlerin, Kuzey Kutbu kutup ayılarının. Size de böyle bir bilgi vermiş olayım. Ama kurt, tilki, herhangi bir yaban hayvan da olabilir mi? Olabilir. Şöyle yol devam ediyor. Normalde çok güzel plajlar var ama su buz gibi. Şurası posta istasyonu. Böyle aralardan, dağdan, patika yollardan böyle geldim. Bir saati geçti yürümeye başlayalı. Yol dümdüz. Dümdüz derken inişli çıkışlı ama temiz. Şöyle arkamda da görüyorsunuzdur. Hiç zorlanmıyorsun. Bir de kendi bir patika yol oluşmuş. Kaybolma ihtimalin çok düşük. Zaten işaretler de var. E, genel olarak duyduğun tek şey dalga sesi, kuş sesi. Araba araba hiçbir şey duyamazsın. Ve biraz ürkütücü. Ama saat iki buçuk falan oldu. Suyum var. Bir tane daha sandviçim var yedek. Bol bol su, sandviç ve böyle şekerli şeyler alın yanınıza. Enerji verir. Planınızı iyi yapın. Rotanızı önceden belirleyin. Şöyle sık bazı yerler. Meyve mi mantar mı bilmiyorum. Burada daha fazla var. Değişik bir şey. Ses geliyor. Bir de var herhalde. Millet yürüyor. Hello. ¿Cómo está? Bien?
Bien.
<laughs>
Ustedes?
Bien. Hello, ¿cómo está? Bien?
Hola, ¿cómo va? Bien. ¿Todo bien?
Yeah.
Hay que caminar.
Ortalama iki saat yürüdüm. üç saat daha var. Sağdan mı soldan mı? Sağdan herhalde. Direkt var çünkü. Solda büyük ihtimalle plaja gidiyor. Şöyle bazen böyle inişli çıkışlı olabiliyor. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama bu rüzgar sesi. Burada rüzgar bayağı bir şiddetli. Zaten ağaçların çoğu kendi kendine devrilmiş. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Yani rüzgar burada çok şiddetli. Şuna bak.
Doğa kendi kendini katlediyor. Antarktika'dan gelen soğuk rüzgar buraya kadar geliyor. Şiddetli rüzgar. Karşıda bir de dağ var. Dağ olmasa belki de daha fazla rüzgar gelir buraya. Ama soğuk. Gerçekten çok soğuk. Rüzgar estiği zaman daha çok soğuk oluyor. Bütün soğukluk, soğuk insanın yüzüne yüzüne geliyor. Karşısı Şili. Burası değil. Burası asıl gitmek istediğim yer. National Park'ın içi. Şu karşıki dağlar Şili. Zaten onun arkası da Antarktika. Haritalarda göl gözüken yer bataklık çıktı. Vallahi baya baya bataklık. Zaten ayağımı da bastım. Komple çamur oldu. Zaten etrafında çevirmişler. Maps nokta me'den baktım, şimdi tam sekiz kilometre gelmişim. Orada dört kilometre mi yazıyordu? Yok. sekiz kilometre dört saat yazıyordu. Ama sekiz kilometre dört saat, üç buçuk saatte geldim ben. Bir dört kilometre daha var. Ama burası otobüs noktası. Otobüs istasyonu var şu ağaçların arkasında. Eğer yollanmazsa buradan mesela ne diyor? Information, banyo, post office, otobüs istasyonu, fotoğraf çekme alanı, engelli için yer diyor mesela. Bir dört kilometre daha var. Ben bir dört kilometre daha gitmeyi düşünüyorum. Saat üç buçuk. Bir dört kilometre, iki saat daha gitsem beş buçuk. Yani iki saat daha giderim. Kendimi iyi hissediyorum. Bu atlar buranın yerlisi. Yabani atlar. Şurada bir tane de yavru var. Ama çok ürkekler. O yüzden çok fazla ürkütmek istemiyorum ve çok büyükler. Gerçekten büyük ve sağlıklı yani. Maşallah. Burada hayatlarını devam ediyorlar. Tehlikeli hayvan olmadığı için bunda kimse dokunmuyor. Çok fazla at görmedim ama burada var. Şurası da ibadethane. Güney Amerikalılar gerçekten çok dindarlar. Böyle çok yer gördüm. Fotoğraf çekmedim, video çekmedim ama ya dağda gidiyorsun veya otobüstesin, dağda gidiyorsun. Böyle ufak bir yer yapmışlar. Dua etmelik. Çok değişik. Meryem Ana'nın bir figürü. Böyle.
Saygı duymak lazım. Şöyle Mirador Laguna, yani Mirador Gölü'ne geldim. Yürüyerek beşinci saat falan bunu buldu. Ağaçların dibi bataklık. Ama ağaçlar kuruyor. Bataklıktan dolayı mı kuruyor yoksa hastalar mı? Sanki Yüzüklerin Efendisi'ndeki bataklık gibi. Çok değişik bir yer. Bataklığı da yemek istemem. Batarım batarım. Şöyle Costa diye bir yere geldim. Ağaçların hepsi ölü. Ölü olmasının nedeni de bu hayvanlar. Rakun muydu bunlar, neydi? Ağaçları öldürüyorlar, kendilerine göl yapıyorlar. Şöyle. Bu gölleri kendileri yapmışlar. Ağaçlar o yüzden ölü yani. Ben de diyorum yolda bir sürü böyle ölü ağaçlar gördüm. Dedim ki bunlar ne? Böyle bayağı bir gidiyor. İşte rakunlar. Görebilecek miyim bilmiyorum ama göremedim. Çalışkan hayvanlar. Kendilerine koskocaman göl yapmışlar, ev yapmışlar. Geçiş yasak. Şöyle kapatmışlar. Zaten geçsen de kırmızı su. Suyun neden kırmızı olduğunu anlamadım ama. Anlatıyor yani. Suyun altına kendine tünel yapıyorlarmış. Suyu burada tutuyorlarmış. Bunlar genelde el ele tutuşup uyuyorlar. Kaybolmamak için ama suyun yüzünde hiçbir şey gözükmüyor. Ve buraya geldiğinizin kanıtı, yani buraya kadar yürüdüğünüz veya şey yaptığınızın kanıtı burası oluyor. Burada parkın sonunda. Buenos Aires üç bin kilometre, Alaska on yedi bin sekiz yüz kırk sekiz kilometre. Amerika'nın bir tarafı. Parque Nacional Tierra del Fuego. Buraya kadar gelmişken de bari ayaklarımızı suya sokalım diyeceğim de su buz gibi. Ben hayatımda bu kadar huu, bu kadar soğuk su görmedim. Normal ama her yer buzul. Uuu, buz gibi. Ve altı saatlik yürüyüşün sonunda buraya geldim. Bayağı bir on iki on üç kilometre yürüdüm. Ve burası dünyanın sonu olarak geçiyor. National Park. Google Maps'ten bakınca bu fotoğraf çektirme yeri dünyanın sonu olarak geçiyor. Ve Antarktika'ya en yakın olacağının yerlerden birisi. Şu anda şuradan böyle bin iki yüz kilometre gidince Antarktika.
Puerto Ayras ve komple buzul dağlar. Ve bu dağın direkt arkası Şili. Ama Şili tarafında hiç yerleşim yeri olmadığı için gitsen de yani buzdan başka hiçbir şey göremezsin. Yani kilometrelerce gitmen lazım. Çünkü orada bir rota motor hiçbir şey yok. Google'dan baktım. Google'dan değil de şey Maps nokta me'den baktım çünkü Google internet yok burada. Çekmiyor. Maps nokta me'de hiç yol mol trekking yolu hiçbir şey göstermiyor. Ufak bir port yapmışlar, liman. Ve böyle. Eğer Ushuaia'ya gelirseniz bence bu trekkingi yapın. Çünkü çok güzel bir yol. Biraz soğuk ama çünkü etraf komple buzullarla çevrili. Ama güzel. Bir altı saat falan sürüyor. Post office'ten buraya. Bir on iki kilometre falan. Akşam saat yedideki otobüse binerim. Ushuaia merkeze giderim. Zaten oradan da hostel yakın. Ya da burada otostop çekseniz de herkes alır. Yani burada genelde şey değil, güvenli bir yer. İnsanlar da birbirine güveniyor. Otostop çekerseniz de herkes alır. Çok büyük problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ben şimdi ikinci sandviçimi yiyeceğim. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.